Bir tane fakir peygamber bana gösteremezsiniz. Hepsi rahat ortamda büyüdüler. Bir Musa Aleyhisselam Firavun'un sarayında yetişiyor. Kuş sütüyle besleniyor. Etliye sütlüye karışmasa Firavun'un erkek çocuğu yok. Ölünce Mısır Firavun'u olacak. Firavun o devrin devlet başkanına Mısır'da verilen ad. Kralın yerine kullanılan. İbrahim Aleyhisselam da kuş sütüyle besleniyor. Babası başbakan, babalığı Azer. O da etliye sütlüye karışmasa, insanlara hakkı doğruyu göstermese, Nemrud'un da oğlu yok, yerine Babil hükümdarı olacak. E, geliyorsunuz Hazreti İsa Aleyhisselam sülalesi Kur'an'da ad olmuş. Yani birçok devletin ismi yok yüce kitabımızda ama Ali İmran hı hı. sülalesi, o da meşhur bir sülalenin evladı. O da ezilenin yanındadır. Sömürünün karşısındadır. Din tüccarlarının karşısındadır. Böyle vesaire. E sevgili Peygamberimiz Mekke'de Kureyş sülalesinde dünyaya geliyor. Mekke'nin yönetimi onların elinde.
O da hanedan.
Ona, o da aynı sülale. Dedesi Abdülmuttalip, amcası Ebu Talip hep Mekke kralı. Sana en güzel kızları verelim. E, amcanı emekledip Mekke'nin kralı ol. Ne işin var kölelerle beraber eziyet çekiyorsun? Güneşi sağ elime, ayı sol elime versen asla hmm. kabul etmem diyerek La ilahe illallah davasını tebliğ sebebiyle varlık içinde o da E, mazlumla beraber yokluğu tercih ediyor.
Yok.
Dolayısıyla
Bekleselerdi hocam, dedikleriniz olsaydı, bunlar ölüp gitselerdi de e, devlet idaresine geçselerdi, misal mesela İbrahim Aleyhisselam'ı örnek verdiniz, Musa Aleyhisselam'ı. Nedir orada o prensip, o mana?
zaten devletin devletin vatandaşına adil olması, olmasını, hı hı.
Hani bekliyor zaten Firavun gidecek, sıra bana geliyor.
zulmü ortadan kaldırmasının kestirme yolu devletin yönetimini ele geçirmek. Hı. Tüm peygamberler siyasetin içinde dünyaya gelmesinin sebebi odur. Hani tabi saraydalar.
Evet, hep saraydalar. Yani evet.
E, sarayın içinde olmasa Musa Aleyhisselam o rahat tebliği hmm.
Evet.
başlatabilir miydi? Veya İbrahim Aleyhisselam, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de sarayın içinde dünyaya geliyor.
Yani. Yusuf Aleyhisselam saraya geliyor.
Yani e, insanlar devletin dini üzeredir. Dolayısıyla devletin adil, merhametli olmasının yolu devlet yönetiminin İslam'la barışmasına bağlı. İslam'ı kaideleri uygulamasına bağlı.
E, o nasıl olacak? Dışarıdan bunu yapmanız mümkün değil. Dolayısıyla peygamberlerin hayatında bu var. Mesela Yusuf Aleyhisselam e, küfür devletinde Maliye Bakanlığı'nı kabul etmiş ve Firavun'un kanunlarını yıllarca e, uyguladı.
Doğru.
Hı hı. E, sonunda ne oldu? Elhamdülillah o Mısır sonunda İslam'ı tercih etti. Ülke Müslüman ülke oldu. E, dolayısıyla bunda peygamberlerin hayatlarında ayrı ayrı örnekleri görebiliyoruz.
Örnekler var.
Süleyman Aleyhisselam bir devlet idarecisidir. Kurduğu devlet dilleri hala destandır. O kadar haşmetli devlet kurmuş. E, nitekim Davud Aleyhisselam da hakeza. Onun için e, sorunuza geleyim. Kur'an-ı Kerim e, neden hoş geldin dediniz? Çünkü Kur'an-ı Kerim'in e, sadece sayfalarına bakmakla görevimiz bitmiyor. Kur'an-ı Kerim oku, hatimleri bin defa yap, milyon defa yap. E, onlar da güzeldir, dilimiz alışıyor. Okuduğumuz şeyi sevmeye başlıyoruz. Ama okumanın ana sebebi anlayabilmek. Anlayabilmenin ana sebebi yaşayabilmektir. Kur'an yaşansın diye geldi. Reçete, ilacı alırsınız. Önce neyi okursunuz? Reçeteyi okursunuz.
Tamam.
Reçete neden okunur? İlacın kullanılması için. Ya doktorum hiçbir fayda görmedim. Ne yaptın sen? Reçeteyi okudum sadece. Doktor ne der sana, reçeteyi okumakla baş ağrın geçer mi? Hastalığın geçer mi? O, rete, o reçete sana bu ilacı nasıl kullanacağını göstermek için. Onu uygula. E, Kur'an-ı Kerim'de budur. Okunacak, okudum e, bir faydasını görmedim. E, okumakla e, fayda görülür mü? Okumak onu yaşamak içindir. Reçeteyi okumak gibi. Onun e, iktisadi ayetlerini yaşayacaksın. Onun ah, aileyle ilgili ayetlerini okuyacağız, yaşayacağız. Onun e, efendim e, toplumla ilgili Kur'an'da fertlere verilen vazifeler var. Fertleri ilgilendiriyor. Muhatabı, mükellefi fertler. Bir de toplumu ilgilendiren ayet var. Toplum bunu yaşamadığı zaman bir birlikte sıkıntıya düşer. Bir de e, devleti ilgilendiren, devleti görevli kılan ayet-i kerimeler var. Biz de efendim dine, e, her dine aynı mesafedeyiz. Öyle bir şey olmaz. Devlet Müslümanların yaşadığı ülkede devlet her dine aynı mesafede olmaz. Çünkü sade Allah'ın katında din İslam'dır ama isteyen kendi batıl yolunda yaşamasına devam eder. Hristiyan Hristiyan olarak, Yahudi Yahudi olarak veya başka dinden olanlar e, dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Ama e, Müslümanların yaşadığı ülkede devletin görevi dinleri aynı mesafe değil, o dinlerin de, o batıl dinlerin de müntesiplerinin rahat kendi inançlarını yaşaması için mutlaka İslam'la barışması gerekiyor devletin. İslam'la barışmak. Hmm. E, devlet dışında bu ayetleri kim uygulayabilir ki?
Yani o yüzden mi şunu diyorsunuz mesela?
Ceza hukuku ayetlerini kim uygulayacak? Her, her cemaat, her tarikat eline balta alıp hırsızın kolunu mu kessin?
Yok değil.
Yani mahkemeleri kurup katilin cezasını versin. Tam bir anarşi meydana gelir. Devlet anarşiye izin vermez. Hiyerarşi çok mühimdir, disiplin çok mühimdir. Dolayısıyla ceza ile muamelatla ilgili bölümler Allah tarafından devlete verilen görevdir. Onun için İslam hukuku der ki devlet beş şeyi korumakla mükelleftir. Bir, bütün vatandaşlarının din, iman, mezhep, ırk ayrımı yapmadan bütün vatandaşların aklını koruyacak. Devlet piyango işletemez. Piyangoyu teşvik edemez, reklam edemez. Aklını koruyacak, esrar eroin üretimine veya dışarıdan getirilmesine asla izin vermez. Devlet aklı yok eden alkol üretimi yapmaz. Devlete bu görevleri vermiş. Devlet ayrı, din ayrı dedin mi? İşte bu felaketi yaşıyoruz şimdi hep beraber bütün dünya. Bütün dünya.
Tüm dünyada.
Devlet dinin emrindedir. Din devletin emrinde değildir. Tekrar ediyorum. Devlet ve herkes dinin emrindedir.